Arkadaşlar bugün sizinle beraber araba oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar bu oyun bu oyun mobil bir oyun. Mobil oyunlar videolarımızdan ikinci bölüm. Arkadaşlar bu oyunda şöyle e, arabalar veriliyor böyle da, o böyle arabalar veriliyor. Bu arabaların fiyatına göre benzinli oluyor ve o benzinlerle de yolun sonuna gitmeye çalışıyorsunuz. Bence gayet güzel anlattım.
Evet. Şimdilik başlayalım. Önümüzde yirmi bir binlik bir şey var.
Arkadaşlar burada maviler iyi, kırmızılar kötü oluyor.
Onu herkes biliyor bebektim zaten. doksan bin mi?
Of, ama bunu ikinci olarak almayacaksın. Oh, Subaru Impreza geldi arkadaşlar. Ben bu arabanın hastasıyım yalnız.
Cool lan, ne oluyor oğlum?
Hop. Ben arabayı sansürledim.
Neyse bir şey olmaz belki oyun.
Aa!
Oo. Neyse arkadaşlar bir sorun oldu.
Arkadaşlar orada reklam giydi. Buradan geliştirmeleri yapıyoruz.
Sorun var.
Ve devam ki.
Hop. Hop hop. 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 Şu arabadan nefret ediyorum.
Arkadaşlar.
Bu. Pembe boyatmayacağım.
Burada moya... Hoş bir dakika, benim için bu alsaydın. Benim en sevdiğim renk mor ve pembe. Üf, araba çok kötü oldu.
Söyleyeceğim ya bile.
Iı.
Oha, üç yüz bin liraya satıyoruz anasını şu arabayı ya.
Vay be.
Ama tabii ki de yalan. Böyle böyle.
Yani gerçekte öyle ol.
Oy, bu arabadan başlıyoruz.
Aa, bu araba geldi, çok iyi. Arkadaşlar buradan ya bu oyun yazayım zaten.
Lan bir tarafı.
Yazayım zaten ben başla adını.
Oo, bütün paraları al.
Ve benzin bitti tabii ki de aşağılıyoruz. Çünkü bu araba bize var.
E çünkü bu arabası var.
Garajı bir dolaşalım istersen.
Kaç lira?
Bir garajı.
Neyse.
Oo, bu, bunu da yapalım bir bence. Bunu yapalım.
Şimdi ben biraz ıslık çalmayı seviyorum da. Ama videolarda hiç çalmadım. Niye? Çünkü bu aralar çalmayı seviyordum.
Oy, diyek geldi ya. Subaru gelecek. Subaru gelsin.
Subaru! Building bu. Oy. Ama şimdi arabanın ayrı bir tarzı oldu hocam.
Bunu al bence. Keple bunu.
Aldım ya.
Bak farklı bir tarzda böyle farklı bir modelde bir araba yani.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey biliyorum. Oyunda birileri falan arıyormuş.
Böyle satı falan da biliyormuşuz arabayı.
Ay, bunu yapalım.
Satıyormuşuz. Arada sırada arayanlar varmış.
Onları satıyormuşuz tabii biz istersek.
Sarıya boyatayım mı?
Subayı boyat ya. Subayı soyu gider.
Hadi güzel bir araba. Bundan sonra kesin Ford çıkacak.
yirmi sekiz bin.
Tabii çıkabilirse.
Emin misin?
La çıkmadı ya.
Ya çıkmadı ya.
Hadi şunu al.
Benzin hayır ya.
Sel ya bizde var ki oğlum. Bir milyona sattık arabayı. Ama yok tabii ki de yalan diyor. Oo, hop.
Osman abi geliştirme yapabiliyor muydun?
Bilmiyorum ki. Paramız çok ya. Biraz biriktiririz paramızı. Ee, hop.
Kırmızı yap bence.
Bu arabanın da kırmızı. Oo.
Dodge Challenger'a da kırmızı çok iyi gitti ha bu arada.
Bu kadar para veriyor. Neyse. Sen sen.
Ben daha önce bir Dodge Challenger'ı gördüm de o simsiyah simsiyah siyah daha güzel gidiyor. Ama kırmızının da ayrı bir havası var.
Arkadaşlar bir kere şeye gitmiştik. Neydi lan oranın ismi?
Eskişehir'e.
Ne Eskişehir'e?
Eskişehir, Eskişehir.
Yok yok şey.
Eskişehir'de gördük ya.
Bir dakika. Hani bir tane şeye gitmiştik. Oranın ismi neydi ya?
Şu ayakkabıcıdaki korkunç olan.
Aksaray. Aksaray.
Ha Eskişehir diyordum ya Aksaray'a aynen.
Aksaray'a gitmiştik arkadaşlar.
O ayakkabıcıdaki korkunç olaylar videosunu da orada Aksaray'da çektik zaten.
Orada biraz şey, e, oraları gezdik arkadaşlar.
Orada bir tane Dodge Challenger ve Tesla Model X gördük.
Nasıl? Arkadaşlar arabalar acayip güzeldi.
Araba, araba çok iyi ya. İnşallah
Araba siyah değil de neydi?
siyahtı.
Mavi de maviydi lan.
Yok ma ma pardon maviydi. Arkadaşlar inşallah videoyu izleyenlerle, like atanlara, abone olanların inşallah öyle bir arabası olur. Allah nasip edin inşallah.
İnşallah.
Amin diyoruz. İnşallah da bizim de olur ya.
Amin. Bizim olmazsa da sizin olsun arkadaşlar.
Aynen canını sağ olsun.
Neyse.
Yalnız Moy gitmedi bu arabaya ya.
Bence de. Tamamdır. Burada biraz mikrofonu kapatabiliriz.
Bir mikrofonu kapatabilir miyiz lütfen?
Aynen öyle. Kapatmayalım. Evet arkadaşlar.
Dodge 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 Challenger ile başladık.
Do. Duşla başladık.
Hospital abi çok iyi.
Bir de full yarısında.
Oo.
Direkt.
Subaru geldi diye.
Bayrak İtalya.
İ İtalya'da Ferrari var Hospital abi.
Kesinlikle bence de.
Oy!
Hayır ya.
Ama yeni Ferrari'miz geldi. Ferrari la Ferrari ya.
Sakın şuralardan. <gasps>
Hospital abi bunu alacaksın tabii ki değil mi? Bakar mısın şu alttaki fiyata?
Almayacağım ya.
Üf hayvan gibi de gitti affedersiniz ama.
Bir milyar dolar.
Köpük köp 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 köp.
Köplü.
Köp yani. Köp.
Köp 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 köp.
Köp. Garajı dolaşabilir miyiz? Bir garajı dolaşalım.
Köprü hocam. Hocam kepli.
Oy. Oy arabaya bak. Arabaya. Arabaya arabaya.
Yo.
Arkadaşlar mikrofonu açtık.
Arabayı upgrade dedim.
Oo, jant güzel gitmiş ama arabayı. Neyse.
Tamam çıkalım.
Biz bence bir devam edelim.
Ya hocam ne oluyor? Bir dakika. Hoppa. elli bin.
elli bin.
Hop. yetmiş bin. Hadi diğer araba. Ne çıkacak?
Gelecek.
Oh.
Range Rover.
Range. Hadi bu, bundan sonra bir araba geliyor herhalde.
Yanay. Buradan kırmızılıyı seç. Allah.
Ay, alalım mı?
Alacaksın tabii ki. Tabii.
Neyse arkadaşlar. Annemin sesi duyuldu ya. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar annemin sesi duyuldu.
Hiçbir şey olmaz neyse. Ne olacak ki? Oo, direkt Range Rover.
Range Rover'dan mı başladın? Bana mı öyle geldi?
Range, biraz Range Rover aldım da.
Range Rover'dan sonra ne gelecek? B M
Oy!
W. Yanay B M W. B M W'yi de alacaksın tabii ki değil mi?
Alacağız. No thanks next. Alalım arkadaşlar.
Kepledik B M W'yi de. Çok güzel duyuyor.
Hop başlayalım. Aa, buradan biraz kötü çıkacak yani.
Bayağı kötü çıktı ya buradan. Evet.
Bayrak gelse biraz güzel olur da.
Yani bayrak gelse güzel olur.
Hop hop hop.
Almanya'da ne varmış? Bir bakalım mı ona da bayrak gelirse?
Yok ya, Almanya'da kötü şeyler vardır kesin. Bak biz şanslıyı aldık kesin.
Ama bir Porsche falan çıkarsa? Porsche falan çıkarsa?
Hiçbir şey olmaz, ne yapacağız bu şey.
Porsche olsun dolaşırız etrafta.
Şuraya Ferrari çıkmış ya.
Ama doyu Ferrari'miz var bizim değil mi? <laughs>
Porsche ile Ferrari'yi mi karıştırdım? yüz bin mi?
Üf. Yanay Ospidik abicim.
yetmiş bin ama tabii. Tamam. Bu sefer burada güzel bereketli çıktık arkadaşlar. altmış bin.
Gelsin.
Yeni araba.
Gelsin. Gelsin. Gelsin arabacıklar, arabacıklar gelsin.
Hadi geliyor mu? Gelemedi. Bak senin için alayım mı? Pembik pembik.
Alo Ospidik abi de yok ya. Var zaten bu bizde.
Senle senle. Ne? Kaç milyon diyorsun? Bir milyonumuz oldu.
Çok milyon M dört Ospidik abi ya.
Bir milyonumuz oldu. Hop.
Arkadaşlar sesler gelirse yukarıdan, yukarı katta bayağı bir bağırıyorlar nedense. Ne yapıyorlarsa yukarı kat.
Hayvan gibi diyor.
Yukarı katta artık ne yapıyorlarsa yani. Neyse biz devam edelim. Ya genç yok ya.
Aklıma e, şey geliyor. Cezanın şarkısı.
Ama söylemeyeceğiz tabii ki, söylemeyeceğiz tabii ki, değil mi?
Holocaust geliyor. Ha. Dim, dim. Holocaust geliyor aklıma niyeyse. Of. Burada en sonunda başlıyoruz. Buradan da biraz kötü olacağız. Hocam topumuzu patlatmayın. Patlatıyoruz lan. Ee, hadi güzel bir bayrak gelsin ya.
Ospika bence sen araba geliştirmesi yapmadığın için böyle kötü çıkıyor. Baksana çünkü subayı çıktı.
Lan. Neyse.
Benim internet kapalı. Yukarıda korku filmi çekiyorlar herhalde. O ses neydi öyle ya?
Hop. Hop.
Yine iyi mi desek buna kötü mü desek bilemedim de.
Hop. Ama kötü ya. Hop. Hop. Oy. Kötü ya bu. Hop. Hadi. Hop. Hangisi?
İngiltere olsun bence.
İngiltere'yi sevmiyorum.
İngiltere bize müttefik ama galiba benim bildiğim.
Müttefik değil.
Müttefik, müttefik.
Alayım mı?
Al al.
Yok ya, sat. Müttefik ne ne lan oğlum?
Müttefik, müttefik.
Müttefik.
Hı.
Müttefik ne?
Yeni öğrendin herhalde bu kelimeyi de.
<laughs> Ya. Biliyordum da. Şimdi sözünü söyleyemedim.
Arkadaşlar bu elden sonra bu elden sonra ben oynayacağım.
Lan bu taraf. Hep mi?
Ya video bitene kadar evet.
Yuh. Arkadaşlar video bir tane olmasın ya.
Oha yenge yenge. Yenge yenge. Oo arabaya yenge yenge koydu. Yenge. O subaydan başlıyoruz yalnız. Tamam Ospik abi sussan.
Buradan da biraz payımızı alamadık.
Bir bir bölü üç niye yaptın Ospik abi? Ne yaptın Ospik abi? Deliydin mi sen Ospik abi? Ne de öyle yapıyorsun Ospik abi? Diğeri ise senin Ospik abi. Ospik abi subayı yakaladık Ospik abi. Ospik abi subayı ne Ospik abi? Ospik abi manyadım Ospik
Senin diyeceğim.
abi.
Arkadaşlar bir garajı dolaştıralım mı arkadaşlar?
Hmm. Yok.
He.
Hadi sen git başka yersine. Dur bir dakika. Şu bir el daha oynayayım. Bir el daha oynayalım.
Peki.
Video bitene kadar sen oynamıyorsun.
Hoşbidik abi yapmasan rahatsız oldum ben. Bak belki izleyiciler de rahatsız olacak.
Neyse. O bunu aldım. Ama Range Rover ne? Ama Range Rover.
Arkadaşlar ben oynuyorum şimdi. No thanks dedim.
Run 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 run.
Sell dedim. Neden? Hoşbidik abi yapmasan hani.
Tamam. Alma bir şey. Ya bebeğe bak. Lan çocuğa bak ya.
Hoşbidik abi şanslı adamız tabii ki.
Delireceğim. Delireceğim. Aa.
Hehe.
Bebekçim bence bütün arabaları toplasak bu araba yeter. O yüzden ben oynayayım.
Hayır.
Hadi bir kere oynayayım lan.
Hayır sen çok oynadın.
Tam o zaman on, on el. Yuh. Yuh. Yuh ama.
<laughs> Hoşbidik abi tabii. Yani biz de yapıyoruz ya.
Lan! İtalya'yı seç. İtalya, İtalya, İtalya. İtalya.
İtalya. Üf.
Of.
Bu son araba mı yalnız hiç gelişmedi de.
Araba gitmiyor bile.
Gelişmiyor. Gidiyor tabii ki Ferrari Hoşbidik abi.
Şunda. Bu bizim için basit.
Ama bu Ferrari'yi satacağım ben.
Ama sizin için zor. Niye satıyorsun oğlum?
Var ya. Hem bak parayı buluyoruz böyle Ferrari'den anlamında.
Ya neyse sat. Tam sen sattın.
Sattım.
Kaç lira gelecek ki?
No thanks.
Oo, para çok geldi. Al lan ne yapıyorsun? Çocuğa yine güzel arabalar geliyor ya.
Yani Hoşbidik abi şanslıyız da yapmasam.
Eh.
İzleyiciler rahatsız oluyor belki.
Kolum koparttım.
Neden?
Kaplumbağa dedem. Diğeri bu değil o diğeri.
Arabaya ne yaptık Hoşbidik abi? Çok kötü oldu araba.
La Ferrari.
Ama alalım kepledik ya.
Yok Ferrari diyorum işte ya şey.
Porsche yani.
Ama bence bu keplemeyi satalım. Yerine
Bir garaj dolaştıralım.
Bak hadi mısınız şunlara?
Ama kara.
Ay.
Doktor koyduk bitti.
Bebekleyim benim.
Ay, bir ev al ya. Bayağı bir ev al. Bayağı ama bayağı.
Tüh.
Bakalım ev geliyor geliyor. Bu futbolcu evi değil. Bakalım.
Arkadaşlar bir tane bir futbolcu bir, bir futbolcu evi almak istiyorum ben.
Ama bu da değil. Bu da değil. Bir daha bakayım.
Bu normal Amerika'daki müstakil evlerden.
Evler. Ee, bu da değil ya. Bir tane daha al.
Ama alınmıyor.
Aa, bu son.
Gidemiyorum da çok küçük değil mi bu ev bizim için?
Bence de.
Arabalar için de küçük bence.
Neyse bir garajı gezdirdik tamam. Onları da.
Şu yolayı falan da alalım. Bu yolayı da koyayız.
Üç. Tamam. Çıktık arkadaşlar. Oha ama ya. Direkt ben iki yüz bin dolar. Çocuk. on el demiştim, beş el oldu.
Arkadaşlar. Ya bizde de şans var yani, anladınız siz.
Ferrari yok lan. Ama pembe ne ya? Ya pembe ne ya?
Almayacağım zaten. Çale le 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 le. Arkadaşlar şimdi Ospidik abi de oynasın birkaç el. iki üç el ve Osman Ospidik abi de oynasın.
Hmm. La bana şansıma bak, bir de bebeğin şansına.
Ospidik abi de bir iki üç el oynasın.
Ben böyle oynamayacağım, bir dakika. Bu da video.
Arkadaşlar Ospidik abi şey çok hile yapıyorsun dedi. Yani benim benim kendi şansımın olduğunu kabul etmedi.
La hile yapıyor muyum dedi ya. Lan ya sal ya salak. Yalan söylüyor.
Kesinlikle öyle yaptı arkadaşlar.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Neyse hadi hadi sen oyna hadi. Söylemedim say.
Sıfır ya. Kızdım onu bir kayıttan önce.
Yani hadi söylememiş say dedim. Haydi. Ve ona da hileyi açmadım tabii ki kesinlikle. Onun ya ben bir el oynadım. Sonra şey oldu. İşte oyun benim oynadığımı sandı. Şans geldi işte böyle. Mini Cooper'ı bence alalım da insan bir yeni model bir yerde iki bin yedi modeli koymuşsun. Bitti. Hoş bir bir şarkı söylemesek.
Deliyorum ki de.
Bilmem.
Annem annem e, hard bile şöyle bas bas çarkı açmıştı, o duymadı. Salak bir ikicim. Bak Galatasaray. O Galatasaray oldu. Bak bir de. <laughs> O zaman bir de oynamam. Bok gibi araba geldi.
Bak yine kırmızı geldi.
Hocam zaten arabamız kırmızı.
Yani ona biraz...
Cem. Bir şey yapsak. Kırmızı yani arabamız. Farklı bir yeşil vereyim mesela adam.
Ay.
Mavi vereyim mesela.
Girdim Şimdi şey goril olacağım. Faruk.
Hayır.
Ne gorildi?
Ama.
Ne lan onun ismi?
Sen kendi havanda güzelsin Hoşbidik abi.
Ne gorildi bir dakika tamam tamam. Lan ne gorildi? Goril Faruk.
Goril. Eh.
Goril Faruk oldum.
Zorlama teyze.
Şimdi çok geliyor.
Hoşbidik abi ne yaptın? Neyse son iki eli de oyna bitirelim mi?
Yok ya.
O zaman iki el oyna. Kaç el?
Yüz el.
Oha!
Tamam hadi bir on el olsun ya.
O ne mi? Hı. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Bu.
Oh Oh Oh
My god. My god. My god. Oh my god. Oh my god.
Oh.
Oh.
Hoşbidik abi ne yaptın ya? Ya arabayı yapsaydın Hoşbidik abi bu ne ya? Hoşbidik abi orada ne güzel yek duyuyorken. Oldu mu bu ya? Ya Hoşbidik abi. B M W mi? B M W'den başlıyor.
Hangisi? Bu.
Minnacık pay.
Bu. Tamam. O bir milyon.
Yine mi minik kupa gelecek? Aynen minik kupa.
Bir milyon.
Öf.
Bir milyon. Abi.
Abi Mercedes geldi. Mercedes.
Tabii ki de. Bunu almayan ne diyeyim?
Mercedes ben.
Allah hocam.
İnşallah bir gün abone olan, like atan, yorum yapan herkesin inşallah böyle güzel arabaları olur. Ve daha yeniki Ferrari gibi yani böyle.
Hop hop tamam. sekiz milyon mu çarpı?
sekiz milyon.
Neyse. Bu sefer bak bana güzel gelmeye başladı. Bu.
Ya tabii ki ben
İstediğimi yapabilirim. <laughs>
Peki bunu alacaksın tabii ki de değil mi?
Evet alacağım.
Ne yaptın sen? Arkadaşlar bu videonun Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Hayır. Tamam bu son el, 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 bu son el. Arkadaşlar şimdi bu son el. Bir dakika. Bu son el.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Dur bir dakika. Bu son el olsun.
Görüşürüz. Bye.
Bir dakika ya.
Bye.
Of, telefon düştü.